Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu 5C sınıfından Yiğit Sinan AKDAĞ. Bugün sizlere sevdiğim kitaplar arasından seçtiğim Evliya Çelebi'nin Maceraları Bağdatta adlı kitabımı tanıtacağım. Kitabın sayfa sayısı 64. Kitabın yazarı İsmail Bilgin ve yazarın 14. baskısı. Bu kitapta ele alınan Evliya Çelebi sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli seyyahlarındandır. Evliya Çelebi diyar diyar gezerek kitaplarını yazmıştır. Kitabımız Bağdat'ta geçmiştir. Devlerin 37 kese altını Bıyıklı Mehmet Paşa'ya emanet olarak vermesi, Bıyıklı Mehmet Paşa'nın kaybetmesi, Evliya Çelebi'den yardım isteyip 37 kese altını bulması ve beraber bulup devlere teslim etmesidir. Bu kitabı beğenerek okudum ve severek okudum. Sizlere de tavsiyede bulunuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.